Kapatmış kapatsınlar diye. Bunu diyen adam da beş sene önce gördüm. beş.
Smoke
Yanayı.
Söndür patla, söndür patla.
var. Ananı sikeyim.
Söndür.
Niye gitmedi?
Yapmasaydın abi boşuna.
Bekle.
Windows.
Ananı sikeyim, tünel.
Ananı sikeyim.
Tünel var.
Window var.
Kapı bende, tünel varmış bak.
Kapı var.
Oğlum. Vur lan şunu.
Bozuk.
Kapı. Ya amına koydum çocuğu bana vuruyor, orospu çocuğuna bak.
Mermiler nereye gidiyor oğlum? Bunun sekmenin farklı mı?
Baba gene bir görsel şölen yapmışım. Amına koyayım ya. Kim benim ace'imi çaldı?
Ya. Abi ilk adam ben vurdum be. Çalmak sayılmaz.
Vallahi billahi ya.
Sen ama o smoke'u iyi söndürdün. Çok insta smoke söndürme miydi o?
<laughs> Yok çaktım. <laughs>
Bayağı hızlıydı yani.
Yarıcı adam smoke atıyor ya. Ya flash attım bakma.
Hadi ya.
<laughs> Buna gün bir de bak S S çekmiş. Utanmıyorlar da ya.
Baba vurduruyoruz.
Niye utansın amına koyayım? Adam dört mü vurdu? Yarak.
<laughs>
Doğru.
Bu senin ben götünü sikeyim.
Doğru doğru beyler, doğru doğru.
Amına koydum çingene. Laf yaptı.
Koş koş koş.